İfadesinin değeri kaçtır? Fonksiyonda x yerine bir yazarsak birin karesi artı dört çarpı bir artı üç bölü birin karesi artı iki çarpı bir artı üç, o da beş artı üç sekiz, bir artı iki artı üç de altıdır. sekiz bölü altı da dört bölü üçtür. Doğru cevap E seçeneği. İfadesinin değeri kaçtır? X yerine iki yazarsak fonksiyonda iki üzeri beş otuz iki, otuz iki eksi beş eksi bir bölü iki eksi üç, otuz iki eksi beş yirmi yedi, küp kök dışına üç olarak çıkar. üç eksi bir bölü eksi bir de eksi ikidir. Doğru cevap D şıkkı. Olduğuna göre aşağıdakilerden hangisi doğrudur? Limit x eksi ikiye yaklaşırken fx eşittir mutlak değer eksi iki bölü eksi iki eksi birdir. Eksi iki değil. A seçeneğinde verilen ifade doğru değildir. Limit x sıfıra sağdan yaklaşırken fx eşittir sıfırın karesi artı birden birdir. sıfır değil. B seçeneğinde verilen ifade doğru değildir. C seçeneğinde verilen ifade de doğru değildir. Eğer sıfır noktası limit varsa bir olmalı. Eğer farklı bir değerse zaten limit yoktur. Yani eksi bir olamaz. D'ye bakalım. Limit x bire yaklaşırken fx birin karesi artı birden ikidir. D seçeneğinde verilen ifade doğrudur. Doğru cevap D şıkkı. İfadesinin eşit aşağıdakilerden hangisidir? X yerine y yazarsak fonksiyonda y kare eksi y eksi iki bölü y kare artı iki y eksi y y. Bu ifadeyi çarpanlarına ayıralım. Y kare eksi y eksi iki eksi iki artı bir y eksi iki çarpı y artı bir bölü y parantezinde y artı bir. Y artı birler sadeleşirse bu limitin değeri y eksi iki bölü y'dir. Doğru cevap A şıkkı. İfadesinin değeri kaçtır? Fonksiyonda x yerine pi bölü iki yazarsak e üzeri kosinüs pi bölü iki bölü tanjant pi bölü iki artı pi bölü dört üç pi bölü dört kosinüs pi bölü iki sıfır e üzeri sıfır bir bir bölü tanjant üç pi bölü dört eksi bir bir bölü eksi bir de eksi birdir. Doğru cevap B şıkkı. İfadesinin değeri kaçtır?
Limit x ikiye yaklaşırken dört eksi x kare iki kare farkı iki eksi x iki artı x bölü x kare parantezini alırsak x kare parantezinde x eksi iki, sadeleştirirsek burada eksi bir kaldı. Limit x ikiye yaklaşırken eksi bir çarpı iki artı x bölü x kare, x yerine iki yazarsak eksi bir çarpı dört bölü dört, o da nedir? Eksi birdir. Doğru cevap C şıkkı. İfadesinin değeri kaçtır? Bu ifadeyi sadeleştirelim önce. Tanjant x sinüs x bölü kosinüs x bölü sekant x bir bölü kosinüs x. Sadeleştirirsek bu ifade sinüs x'e eşit. Yerine yazalım. Limit x pi bölü ikiye yaklaşırken sinüs x eşittir. X yerine pi bölü iki yazarsak sinüs pi bölü iki de birdir. Doğru cevap A şıkkı. İfadesinin değeri kaçtır? İki kritik nokta yani sağ ve sol limite bakmamız lazım. Limit x ikiye sağdan yaklaşırken mutlak değer içerisinde x üzeri dört eksi on altı bölü mutlak değer içerisinde x kare eksi dört. ikiden biraz büyük bir sayının karesi dörtten biraz büyüktür. Yani burası sıfırdan büyük. Mutlak değer dışına aynen çıkacak. ikiden biraz büyük bir sayının dördüncü kuvveti on altıdan büyüktür. Yani burası da sıfırdan büyük. Mutlak değer dışına aynen çıkacak. Limit x ikiye sağdan yaklaşırken x üzeri dört eksi on altı bölü x kare eksi dört. Burası iki kare farkı yani x kare eksi dört çarpı x kare artı dört. Sadeleştirirsek belirsizlikten kurtulmuş olduk. X yerine iki yazarsak da bu limitin değeri sekizdir. Sol limite bakalım. X ikiye soldan yaklaşırken mutlak değer içerisinde x üzeri dört eksi on altı bölü mutlak değer içerisinde x kare eksi dört. ikiden biraz küçük bir sayının dördüncü kuvveti on altıdan biraz küçüktür. Yani burası sıfırdan küçük. ikiden biraz küçük bir sayının karesi de dörtten küçüktür. Burası da sıfırdan küçük. Limit x ikiye soldan yaklaşırken on altı eksi x üzeri dört bölü dört eksi x kare. Burası dört eksi x kare çarpı dört artı x kare. Sadeleştirirsek belirsizlikten kurtulmuş olduk. X yerine iki yazarsak da bu limitin değeri sekizdir. Sağ ve sol limit birbirine eşit. Yani bu ifadenin değeri sekizdir. Doğru cevap E şıkkı.
İfadesinin değeri kaçtır diye sorulmuş. Şimdi burada sonsuz bölü sonsuz belirsizliğimiz var. Peki biz bu sonsuzluğu gidermemiz lazım. Nasıl gidereceğiz? Burada ufak bir oynama yapacağız. Şimdi limit x sonsuza giderken sinüs, sinüs üç x bölü x'i bir bölü x çarpı sinüs üç x şeklinde yazıyorum. Bu çarpım durumunda olduğu için sinüs limitleri de dağıtabilirim. Yani limit x sonsuza giderken bir bölü x çarpı limit x sonsuza giderken buradan ne olacaktır? Sinüs üç x oldu. Şimdi geldiğimiz zaman sonsuz yazarsak sayı bölü sonsuz sıfır olduğu için sıfır çarpı limit x sonsuza giderken üç x oldu. Zaten bu sıfır olacağı için sonuç sıfırdır. Doğru cevap A seçeneği.
İfadesinin değeri kaçtır? Pay ve paydayı köklü ifadenin eşleniğiyle çarparsak limit x sıfıra yaklaşırken tanjant x çarpı kök içerisinde cos x artı sin x artı kök içerisinde cos x eksi sinüs x bölü bu ifade eşleniğiyle çarparsak birincinin karesi eksi ikincinin karesi, yani kosinüs x artı sinüs x eksi kosinüs x artı sinüs x. Cos x'ler gitti. iki sin x kaldı payda da. Tanjant x ile sadeleştirirsek bu ifade ne oldu? Limit x sıfıra yaklaşırken kök içerisinde cos x artı sin x artı kök içerisinde cos x eksi sin x bölü iki çarpı kosinüs x. Kosinüs sıfır birdir. X yerine sıfır yazarsak bu ifadenin değeri ne olacaktır? Kosinüs sıfır bir. bir artı bir bölü iki çarpı birden bu limitin değeri birdir. Doğru cevap B şıkkı. İfadesinin değeri kaçtır? Bu limitin değerine A dersek üç çarpı kök içerisinde iki artı A bölü üç eşittir iki. Buradan kök içerisinde A artı iki eşittir iki ise her iki tarafın karesini alırsak A artı iki eşittir dört ise A buradan iki olarak bulunur. Doğru cevap E şıkkı. Fx fonksiyonunun kaç farklı tam sayı değeri için limiti bir gerçel sayıdır? Eksi beş beş açık aralığındaki x değerleri eksi dört, eksi üç, eksi iki, eksi bir, sıfır, bir, iki, üç ve dört. Eksi üçte limit artı sonsuz, gerçel sayı değildir. sıfırda limit yok. ikide limit yok. Buna göre bir, iki, üç, dört, beş, altı tane tam sayı için fx fonksiyonunun limiti bir gerçel sayıdır. Doğru cevap B şıkkı.